Altın ve para piyasaları uzmanı Hatice Kolçak, yatırım araçlarına dair Kasım ayı tahminlerini açıkladı. Kolçak, gram altının ulaşacağı rekor seviye için rakam verdi. Türkiye'de yatırımcıların en çok tercih ettiği seçeneklerden biri olan gram altın, ekonomik kriz zamanlarında güvenilir bir yatırım aracı olarak kabul edilir. Altın ve para piyasaları uzmanı Hatice Kolçak, bu kapsamda gram altının önümüzdeki günlerde izleyeceği yönle ilgili olarak açıklamalarda bulundu. Kolçak, Orta Vadeli Program, O V P verilerine dayanarak gram altının iki bin beş yüz T L'nin üzerine çıkma ihtimalinin olduğunu ifade etti. Bu durum, Türkiye'nin ekonomik sorunlarının devam etmesi ve doların yükselmesi halinde mümkün olabilir. Dolar kurunun gram altın fiyatları üzerindeki etkisini vurgulayan Kolçak, doların gelecek yıl otuz altı virgül seksen T L'ye ulaşması durumunda gram altının iki bin yedi yüz altmış beş T L'ye kadar çıkabileceğini söyledi. Dünya altın piyasalarında önemli bir rol oynayan ons fiyatının da gram altın fiyatlarını belirlediğini hatırlatan Kolçak, ons fiyatının iki bin doları geçmesi durumunda gram altının üç bin T L'yi geçebileceğini vurguladı. Kolçak ve diğer uzmanlar, Türkiye ekonomisinin küresel ekonomik koşullar ve iç faktörlerle bağlantılı olması nedeniyle doların Türk lirasına karşı değer kazanmasının kaçınılmaz olduğunu düşünüyor. Kolçak'ın açıklamaları, yatırımcılara gram altına olan ilgilerini devam ettirmeleri gerektiği konusunda bir öneri niteliğinde. Özellikle enflasyona karşı daha iyi bir korunma sağlaması nedeniyle gram altının avantajlı bir seçenek olduğunu belirtiyor. Uzmanlar, yatırımcılara döviz piyasasındaki değişimleri ve doların gidişatını yakından takip etmelerini ve bu faktörleri gram altın yatırım stratejilerine dahil etmelerini tavsiye ediyorlar. Kısa vadede piyasalardaki fiyatlamalar jeopolitik riskler ekseninde şekillenmeye devam ediyor. Gerileyen hisse senedi fiyatları ile birlikte B I S T, yüz cari F K oranı yedi virgül bir seviyesine kadar çekildi. Borsa İstanbul gelişmekte olan ülke borsalarına kıyasla halen yüzde elli yedilik bir iskontoyla işlem görüyor. Endeksteki geri çekilmeler yeniden pozisyon almak ve rekabet gücü yüksek hisseleri ucuza toplamak için yeni fırsatlar sunuyor. Alternatif yatırım araçlarında ise döviz ve altından ziyade bunlara dayalı fonlar öne çıkarken, zirveyi gören on yıllık Amerika Birleşik Devletleri tahvilleri de yurt dışı piyasalarda yeni fırsatları ortaya çıkarıyor. Bütün bu fırsatlara dair alım satımla ilgili belki de en kritik soru, hangi vade, hangi seviye? Uzmanlardan oluşan bir gruptan borsa ve diğer yatırım araçları için kısa, orta ve uzun vadedeki alışa satış seviyelerini tahmin etmelerini aldık. Her bir seviyenin neden önemli olduğunu açıklamalarını istedik. A R B Yatırım Araştırma Yönetmeni Uğur Aydın. Jeopolitik riskler Ekim ayında piyasalarda sert rüzgarlar estirdi. B I S T yüz endeksi üç Ekim'deki tarihi zirvesinin sekiz bin beş yüz altmış iki ardından artan jeopolitik riskler ve kredili pozisyonların kapatılmasının tetiklediği panik satışlarla zirveden yaklaşık yüzde on üç civarında uzaklaştı.
Her ne kadar jeopolitik risklerin artması satışlar için bir gerekçe gibi görünse de daha çok, dört dört yüzden başlayan ve yüzde doksan beşe ulaşan bir ralli sonrasındaki aranan kar realizasyonu bahanesi gibiydi. Hisse senetlerinin on iki aylık hedeflerine yaklaşması ve potansiyel getirilerinin kısıtlanması, satış için rasyonel gerekçelerden biriydi. Hisselerde potansiyel getiriler kısıtlanırken, üç aya kadar mevduat faizinin yıllık yüzde kırk beşe ulaşması ve on iki ay sonraki tüfe artış beklentisine yaklaşması, risksiz varlıkların öne çıkmasında etkili oldu. Diğer yandan Borsa İstanbul'da Haziran ve Temmuz aylarında görünen yabancı alımları Ağustos itibariyle yerini satışlara bıraktı ve bu da endeksin bir miktar güç kaybetmesinde önemli bir rol oynadı. Önümüzdeki süreçte ülke riski priminin normalleşmesi, K K M'den çıkış, dezenflasyon sürecinin tesisi, döviz rezervlerinde artış ve global risk iştahının toparlanması borsaya tekrar yabancı alımlarını getirebilir. Ancak bunun zamana yayılması ve orta uzun vadeli bir perspektifte gerçekleşmesi daha mümkün görünüyor. Diğer yandan içinde bulunduğumuz bilanço sezonu itibariyle şirketlerin operasyonel performansındaki ve karlılık oranlarındaki artışa ek olarak gerileyen hisse fiyatları ile birlikte B I S T yüz cari F K oranı yedi virgül bir seviyesine geriledi. Tarihsel ortalaması ve diğer gelişen ülke hisse piyasalarına göre çarpan bazında Borsa İstanbul'un iskontosunun devam etmesi, endekste geri çekilmelerin yeniden pozisyon almak ya da eklemeler yapmak için bir fırsat doğurması anlamına gelebilir. Bu bağlamda jeopolitik endişeler kaynaklı olarak görülen düşüşlerde iki yüz günlük ortalamanın da yaklaştığı altı bin beş yüz seviyesi önemli bir alt sınır olarak takip edilebilir. Mevcut makro projeksiyonlar ve finansal değerlemeler çerçevesinde on iki aylık hedef fiyatlara göre bu yıl için maksimum endeks beklentimiz dokuz bin iki yüz seviyesi. Ancak bilanço sezonunda artan şirket karları ve iki bin yirmi dört hedef fiyat revizyonları ile birlikte B I S T yüz için ortalama endeks hedeflerinin on bir sıfır sıfır sıfır, on iki sıfır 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 bandına doğru yükselebileceğini ve koşullar uygun olursa uzun vadeli on iki bin seviyesinin önemli bir hedefi haline gelebileceğini düşünüyoruz. Alternatif yatırım araçlarında son dönemde faiz enstrümanları ve altın öne çıkıyor. iki bin yirmi dört yılında en azından ilk yarı boyunca enflasyonun yüksek seyretmesi ve Haziran'dan sonra düşüşe geçmesi, mevcut koşullarda en yüksek olasılık olarak görülüyor. Bu durum, mevduat faizlerinin de iki bin yirmi dört yılının ilk yarısı boyunca yüksek seyretmesine yol açabilir. Ve bu çerçevede mevduat, kısa vadeli bir alternatif olabilir. Diğer yandan küresel belirsizliklerin ve beklenmedik jeopolitik gelişmelerin güvenli liman alımlarını tetiklediği altın, her zaman portföylerde yer verilmesi gereken bir varlık olacaktır. Önümüzdeki yılın üçüncü çeyreği itibariyle, büyük merkez bankaların faiz indirimine başlaması senaryosuna ek olarak, beklenmedik jeopolitik risk faktörlerinin, önümüzdeki süreçte altının ons fiyatında iki bin dolar üzerinde konumlanmayı gündeme getirebileceği kanaatindeyim.
Onsta yükseliş potansiyeli dolar, Türk lirası tarafında görülebilecek yükselişlerin etkisi, gram altın tarafında da yeni tarihi zirveleri gündeme getirebilir. Sonuç olarak altın fiyatlarında yaşanabilecek her gevşeme, orta uzun vade için bir fırsat olarak değerlendirilebilir. Yeni ekonomi yönetiminin rasyonel politikalara yönelmesi ve şeffaflığı sağlama yönündeki beyanları yatırımcı güvenini tazeledi. Sonrasında da özellikle jeopolitik konularda ve uluslararası ilişkilerde izlenen nispeten daha yapıcı politikalar endeksin ardındaki rüzgarı destekledi. Ve yirmi altı Mayıs'ta dört bin beş yüz seksen seviyesinde olan BIST yüz endeksi, üç Ekim itibariyle yüzde seksen altı artışla sekiz bin beş yüz on üç seviyesine ulaştı. Ekim ayını mevcut seviyeleri sindirmeye çalışarak geçiren borsa, yukarı yönlü yeni bir hareket için güç topluyor. on sekiz Ekim'de yayımladığımız strateji raporumuzda da belirttiğimiz gibi önümüzdeki on iki aylık dönemde BIST yüz endeksinin yüzde otuz sekiz primlenme potansiyeliyle on bir bin seviyesine ulaşabileceğini tahmin ediyoruz. Seçici bir hisse tercihiyle BIST yüzdeki olası yüzde otuz sekiz kırk beş aralığında bir yükselişle yüzde yetmiş beş seksene varan getiriler elde edilebilir. Kısa vadede BIST yüz endeksi için sekiz sıfır sıfır sıfır, dokuz sıfır sıfır sıfır, bir yıllık vadede on bir sıfır sıfır sıfır, on iki sıfır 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 seviyeleri hedeflenebilir. Türkiye borsasının gelişmekte olan ülke borsalarına göre yüzde elli yedi iskontolu işlem görüldüğü göz önüne alınırsa, uzun vadede ise ülke risk primini azalmasıyla birlikte BIST yüz endeksinin yukarı yönlü potansiyeli yüksek. Önümüzdeki üç beş aydaki doğrudan yatırım ve portföy yatırımı girişimlerinin seyri piyasanın yönünü bulması konusunda belirleyici olacaktır. Alternatif yatırım araçları içinde T L faiz, döviz, faiz, Türkiye Eurobondları, yurt dışı hisse senedi yatırımları ve altın ön plana çıkıyor. Portföylerde yüzde kırk oranında hisse senedi bulundurulmasını makul buluyoruz. Özellikle seçici hisse alımlarıyla fark yaratılabilir. Faizler geçmişe kıyasla bir miktar daha caiz görünmekle birlikte ortalama borsa getirisi olan yüzde otuz sekiz beklentimizin altında kalabilir. Yine de riske duyarlı yatırımcılar tarafından tercih konusu olabilir. Benzer şekilde döviz ve altın getirilerinin de borsanın altında kalabileceğini tahmin ediyoruz. Bu yüzden uzun vadeli tercihlerimizi hisse senetlerinden yana kullanıyoruz. Fakat ekonomideki olası dalgalanmaları hesaba katarak portföylerde bir miktar faiz ve dövizin bulunmasının dengeleyici bir rolü olduğuna inanıyoruz.